Büyükşehir Belediyesi ve Cumhuriyet Kadınları Derneği işbirliğiyle düzenlenen Çiftçi Kadınlar Zirvesi yaklaşık 120 kadın çiftçinin katılımıyla gerçekleştirildi.
Sabah 6'da kalkıyoruz, akşam 7'de gidiyoruz evimize. Hayvanımıza bakıyoruz, ekim biçiyoruz, tarlaya gidiyoruz, elma topluyoruz. Ama biz severek yapıyoruz.
Ben ömür boyu hayvancılık yaptım. Üretimle uğraştım. Kadın güçlüyse o toplum güçlü. Kadın varlıklıysa o toplum varlıklı.
Kırsal kalkınmanın temeli tarımla başlar, tarımsal kalkınmanın temeli de kadınla başlar. Çiftçi kadınların sorunlarını çalışmak üzere bir çalıştay düzenledik. Burada çiftçi kadınların sorunlarını birebir çiftçi kadınlardan, onların ağzından dinleyerek, bunları raporlaştırarak ileride çözüm önerileriyle beraber ortaya koymaya çalışıyoruz.
Kadın olmazsa tarım olmaz. Tarımsal üretimin yaklaşık %80'i kadın emeğinin üzerinden devam ediyor. Sayın Muhittin Böcek Başkanımız gerçekten tarıma ciddi anlamda destek veriyor. Özellikle tarımın çevreye olan etkilerini azaltmak konusunda çok büyük çalışmaları var. Kadın çiftçilere çok ciddi oranda destek veriyorlar. Kooperatifleşmeye, örgütlenmeye çok ciddi destek veriyorlar. Muhittin Böcek'e çok teşekkür ediyorum çalışmaları için.
Antalya için çalışıyoruz.